Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Tom Jetski oyununu oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Tom'un bütün arkadaşları burada. Hadi Tom başla. Evet, Masal merhaba desene arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu oyunu oynayacağız. Şimdi video başladık. Şimdi
Ve birinci oyun tamam.
evet.
Evimizi tamamlıyoruz. Hadi bakalım. Oo, yarış yapacağız şimdi hadi. Hadi Tom göreyim seni. Aa, yapamadım.
Şöyle e, gitmek zorundayız.
Hadi Tom.
Hı? Gitmek zorundayız.
Ve biz kazandık.
Anne, sen oynayınca ben de oynarım.
Evet, tabii ki sen oynayacaksın. Bakalım sandıktan ne çıkacak?
Bakın ben zombi oyunu oynamıştım ya.
Evet. yüz altın kazandık Masal.
Evet.
on beş elmas ve süper şaşırtı.
Evet.
Evet, şimdi yüz ipimi alalım. Jet skimizi değiştirdik. Hadi başlayalım.
Evet.
Şimdi üç kişi yarışacağız. Hop. Evet. Evet, hadi. Tom, dikkat et Tom. <laughs> Tom, Tom, hadi Tom, hadi az kaldı Tom. İşte bu kadar. Yine birinci olduk.
Ve sıradaki yarış başlasın.
<coughs>
<laughs> Masal hapşurdu, çok yaşa Masal.
Ben çünkü çok hasta oldum. Hep e, hapşırıyorum. Hep hasta oluyorum hapşırıyorum.
Evet.
Oyun oynuyorum.
Hadi Tom, az kaldı, yine sen birinci ol lütfen. Evimizi yaptırmamız lazım Tom. Tom dikkat et. Tom ne yapıyorsun? Tom olamaz. Hadi Tom, az kaldı. Tom hadi. Evet, buralar çok zor. O yüzden yavaş gidiyoruz. Hadi Tom, hayır. Bu defa üçüncü olduk. Ağlama ama sen de etrafına hiç bakmıyordun Tom. Değil mi? Huu, biz ne aldık böyle? Hepsini arkamızda bıraktık. Evet. Evet. Tom harika gidiyorsun. Tom. Tom az kaldı hadi. <laughs> Arkadaşlar bugünlük oyunumuz yine bu kadar. Sizleri çok seviyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Daha bir sürü güzel oyunlarımız var. Masal sen de söyle.
Kamerayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Bu arada kanalımızda Tom ve ekibi oyunu, Tom ve arkadaşları, Tom Altın Peşinde, Kahraman Tom, bütün oyunlar var. Maşa ve Kocayı'nın oyunları. Lütfen abone olun ve hepsini izleyin arkadaşlar.
Abone olun.
Hoşça kalın.
Abone olun.